Canımı bir bıraktın, neredeyse maçımız gidiyordu.
Let's
Beni kovalıyor ha, çakala bak sen. Allah Allah, dinozorum burada sıkıştı ya. Olaya bakar mısın? Tamam. Tamam, o da tamam. Her şeyi her şeyi biz halledelim zaten. O adamın da M G üç var, yakala evlat. Bas gaza. Onda M G üç var, dur. Oy, gördüm seni. Aldım o kafayı. Demiştim.
Abi Osman ben, yirmi sekiz yaşındayım, Iğdırlıyım.
Ee, taahhütlerimi bekliyorum.
Zaten üç hafta sonra kızım olacak. Eşim hamile.
Aa, Allah bağışlasın. Adı ne olacak? Ya bebeğe bir hediye yolla istersen ya.
Abi canı sağ olsun ya valla.
Oğlum ne güzel bir şey lan. Oğlum denk geldiğimiz muhabbet harika değil mi ya? Herkese selamlar arkadaşlar. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Evet. Biliyorsunuz ki arkadaşlar R P geldi dün ve videosunu atmadım. Bunun sebebi de şu arkadaşlar. Gerçekten ama gerçekten eskiden yüzdü R P. Tekrar elliye çekmişlerdi bir aylık falan filan. Abi ne oldu? Eskiden güzeldi her şey. Ne oldu da bir anda R P yüze geri geldi? Hani müşteri mi kaybettiniz? Ya P U B G Mobile her zaman dediğimiz şu arkadaşlar. Sevilen modlar kalsın. Antik kent güzeldi arkadaşlar. O Firavun modu dönemi. Runik güç çok güzeldi. Yani sevilen modlar uzun süre kalsın. Oynansın, sıkılıncaya kadar insanlar oynasın. Abi her ay güncelleme, her ay güncelleme, yok dino modu, yok şu modu, yok şu cart modu, curt modu. Sıkılıyoruz. Yeni güncellemeler geldikçe oyuncu sayısı azalıyor. Yani bu bir gerçek. Her neyse boş yere canımızı sıkmayalım. Bugün yeni sezonda efsane gameplay atacağız arkadaşlar. Videomuza like atmayı unutmayın.
Videomuza like atmayı unutmayın.
Güzel bir like atın arkadaşlar. Biraz böyle agresif konuşacağım düşmanlara karşı. Böyle hani eziyormuş gibi, ya seni ezerim, sen yıkarım, siz kimsiniz gibisinden. Çok aldırış etmeyin çünkü biraz daha motive oluyorum. O yüzden biraz daha oyuna adapte oluyorum. Bir de konuşarak oynuyorum ya. O yüzden zevkli oluyor. Hadi güzel bir maçımıza geçelim ama bak videoya bak bir şey diyeyim mi? Abone sayısı çok düşüyor. Biliyorsun YouTube siliyor arkadaşlar aylık düzenli olarak çok kullanılmayan hesapları. Bir abone olun, bir de like atın, yorum atın destek amaçlı. Şöyle bir toparlayalım izlenmeleri arkadaşlar.
Toparlayalım izlenmeleri arkadaşlar.
Hadi güzel bir sezon iki rekoru için uğraşalım. Eğlenceli olacağına inanıyorum. Keyifli ama bol keyifli seyirler arkadaşlar. Şimdi güzel bir atlayış yapacağız. Yani bu bizim için güzel bir atlayış olacak ama düşmanlar için gerçekten biraz keyifsiz, biraz hüzünlü olabilir. Her sezon böyle değişik modlar geliyor ve her defasında modları kötülüyoruz. Bazen övüyoruz, bazen iyi diyoruz, bazen kötülüyoruz. Ama hapşuracağım, o yüzden şu an konuştuğumun çok bir önemi yok, çok umursamayın. Çünkü geldiğini hissediyorum, konuşmam gidiyor, anladın mı? Şey kafasındayım, hapşuracağım, kafa orada, kafa orada. Yani R P eskiden yüz seviyeydi, tamam mı? elliye çektim, aylığa dönüştürdüm bilmem ne. Sonra tekrar yüze dönüştürdüm. Yani eski tekrardan yavaş yavaş geri getirmeye başladım P U B G Mobile. Hayırdır? Ne oldu kanka? Eskiler zaten güzeldi eskiden anasını satayım. Niye bozdun ki düzenimizi? Hepimiz keyfince oyunlar oynayarak vakit geçiriyorduk zaten. Şurada D P var, şunu bir alayım bir. Killerimi çekmeyi seviyorum. Killerimi çekmeyi gerçekten seviyorum.
Tamam. Nereden sıkıyorum birader? Oha! Bir şey diyeceğim. Bir yerlerde birileri bana sıkıyor ama. Birader kim oradan benim kilimi çekmeye çalışan yiğit? Öyle kilini çalarım ha. Şuradakini avlarsam. Oy son mermi. Son mermi. Oğlum canımı bir bıraktın. Seni yumruklayacağım ha. Canımı bir bıraktın. Neredeyse maçımız gidiyordu. dokuz kill var. Bir kişi kalmış. Tamam. Şuradaki camper kardeş var. Onu da avlayacağım şimdi. Şimdi onu da avlayacağım. Oğlum T-Rex çıkacak ha. Bir şey diyeceğim. Çıkıyor. O bu T-Rex. Aha. Buggy'ye geliyor. Oğlum T-Rex'i çalmasınlar. Açılıyor lan. Hadi vur kır şunu. Ona binecek mi acaba? Binmeye geleni vururum ha. Hiç affetmem. Affım yok. Burada pusudayım. O da orada bir yerde pusuda. Biri binecek mi diye bekliyor. Kusura bakma kardeş. Avladım seni. Aha A V M mi? Şaka mısın lan sen? Bu normal mi? M dört bulamamak sıkıntı. Aha biri geldi buraya. Good boys. Kusura bakma. Abi bin abi gidelim buradan. Biz buralardan gidelim. Tamam mı? Ortalığı yıka yıka. Hiç sıkıntımız yok. Ejderha ile uçan var lan. Çok acayip uçuyor. Beni kovalıyor ha. Çakala bak sen. Onu yakalayabileceğim... Aha. Şurada bir deparat. Bu zıplıyor birader. Benim olduğumu nereden biliyor mesela? Aynı adammış çünkü. Bilmesi de gayet normalmiş kanka. Bu da zıplıyor ama. Biraz şöyle çekeyim. Şöyle çekersem buraya geçince daha net görebilirim bence. Lan neredesin? Aha gördüm onu. Bir tane, bir tane. Geri gel. Hop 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 hop.
Tamam. Hallettik. Çok inceydi ama hallettik. Devam et birader. Ya arkadaşlar tam militariye gidemem. Ama onlar acaba nereden attı onu? Bir saniye. Köprüden atmış olabilirler. Köprü yıkılır mı acaba? Biz bununla geçsek köprü yıkılır mı? Yok lan, yıkılmaz herhalde. Sudan bile geçiyor bu. Gideceğim abi. O fişek çok uzak değil. Oğlum bununla köprünün başına çıkabilir miyim acaba? Çıkar lan bu buraya. Hadi aslan parçası, yaparsın onu. Onusunu satayım hadi. Depar. Depara bastım. Lan lan. Lan dinozorum kaldı orada. Lan dinozorum kaldı. Hayır bu olmaz, bu olmaz, bu haksızlık. Hayır hayır hayır. Nasıl lan, yürüyemiyorum oraya. Lan dinozorum kaldı. Ya üç defa bin, bin butonuna bastım birader ya. Allah Allah, dinozorum burada sıkıştı ya. Olaya bakar mısın? Al sana kapak fotoğrafı anasını satayım. Onu oradan çıkarmam lazım. Çarpsam ona hızlıca gelip olur mu acaba? Kanka ya bunu al ya beni öldüreceksin. Sen beni mi öldüreceksin sen? Ha vallahi öldürecek, dur. Lan yanıyorum Fuat abi. Lan gidiyor. O adamın da M G üç var. Yakala evlat. Bas gaza. Onda M G üç var, dur. Lan nereye gittin sen? Burada bir yerde kaldın. Lan nereye gitti harbi harbi? Ya oynaşacağız diye adamı kaçırdık ya. Harbiden kaçırdık ya. Yapacak bir şey yok abi, adam kaçtı şimdi. Ya o fişeği orada attığı belli. Köprüye pusu atmaya çalışıyorum. Dinozor orada sıkışıp kalıyor bilmem ne. Hep beni buluyor zaten böyle sapsız şeyler. Bölgedeki oyuncu sayısı bir diyor. Yani kimse yok. Ana burada bir sürü kişi var. Buradan yeni çıkmışlar. Aha bir gir. Asil Bank. Yerde mi yatıyorsun sen? Yat evlat. Yat evlat. Aha hoppa. Adam kırmızıyı da çekmiş. Zıplıyor. Güvenmiyorum kardeşim. Gerçekten güvenmiyorum. Özür dilerim. Tamam. Kanka. Arabada beş, evde on beş diye bir söz var, bilir misin? O şarkı benden sana gelsin. Herkes benim buraya gelmemi mi bekliyormuş acaba? Herkes buradaydı. yirmi iki tane düşman kaldı. Biraz daha hızlı olabiliriz. Aha önümde araba var. Oo büyük jip.
Bir yerlerde mermi gelmezse bu iş biter.
Vallahi takipçinim.
Ana konuşuyormuş.
Tamam.
Kusura bakma, bilmiyordum. Özür dilerim. Kendine iyi bak, seviliyorsun. Sesi gelmedi bana önce ya. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Aha burada, burada bir ejderha var. Burada bir ejderha var. Hayırdır la? Oğlum sen burada ne yapıyorsun? Allah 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 Allah. Allah Allah. Oğlum bir mermi rastgele tutarsa ölürüm. Sürem üç dakika var. Tekrar gelirim ama. Lan lan nasıl gidiyor bu? Ha tamam buldum. Ono. Gel buraya. Oğlum buna inanalım mı? Oğlum inanalım mı? Orada bir araba durdu bak şurada biliyorum.
Abi.
Selamünaleyküm. Ya merhaba, ne haber? Drop'u çalıyorlar.
Bu adamlar gerçek.
Drop'u çalıyorlar.
Abi ne var ne yok.
Lan drop'umuzu çalıyorlar.
İndir abi hepsini.
İndiriyorum.
Alo, ne haber abi?
İyi, senden ne haber?
İyi abi.
Dur şunları vurayım.
Yayında mısın?
Yok yok videodayım.
İndir abi. Selamlar abi videoya.
Aleykümselam, sen nasılsın?
İyiyim abi, sağ ol. Vurabilirsin abi.
Her şey yolunda. Adın ne? Adın ne senin?
Furkan.
Canlanman var mı Furkan?
Canlanmam var abi, var, vur.
Hadi kendine iyi bak. Furkan oğlum bu ne isim lan?
Hadi abi sen de.
Bu es bu ne lan? Buggy geliyor. Birader ne yapıyor bunlar? Çok uzak, onu onu öldürmem lazım. Solumda durdular. Aynen zirvedeler. Lan la oğlum la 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 no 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 no. Neredesin sen? Ula oğlum ula oğlum ula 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 ula. Üstüme geldiler. Hadi.
Tamam burayı aldım. Dur. Kanka ay nasıl vuramadım. Kanka gel buraya bakayım, sen neredeydin? Ha? Gel bakayım. Hayırdır? Hayırdır öyle e, e, kalabalığın içinde artistik yapıyorsun. Neredesin bakayım, bir gösterir misin kafanı? Çıktın mı oradan? Ortalık birazcık karışık ve gergin. Bunu kabul ediyorum. Hadi kalk lan. Gidiyoruz. Tamam buraya indik. Tamam her şeyi aldım. Oy lan vurdum. Tek yemedi. Bence şeye vurmuş olabiliriz. Uç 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 birader uç. Beni vuracak birader. Birader bu benim hayvanı vurur. Birader hayvanımı ateş etme. Dost olalım. Dost olalım, hayvanımı ateş etme bak. Buraya park edeyim. Lan adamı dıgıdık dıgıdık gidiyor vallahi. Korkuyorum. Kanka her yerde uçanlar kaçanlar var ya. Şu arkama bir sis, bir de soluma sis. Lan oraya bir tane daha ejderha gelmiş. Tamam. Tamam. O da tamam. Her şeyi her şeyi biz halledelim zaten. Hiç kimse bize destek olmasın zaten. Tek başıma ben halledeyim. Bir oraya, bir buraya, bir şuraya. Her yere mermileri ben sıkayım zaten. Hiç kimsenin bana yardım olmasın. Lan lan. Yakaladın onu evlat. Ne oldu birader? Ne oldu birader? Hayırdır, hayırdır. Herkes bana mermi sıksın zaten değil mi? Hiç dost edilim. Aha aha. Birader bu zıplıyor ama. Ortam kritik. Güvenemiyorum. Oy gördüm seni. Aldım o kafayı. Demiştim. Biraz söz dinle. Oğlum canım az, canım az, canım az. Geliyorum kanka. Geliyorum oraya doğru. Yüksel birader. Yüksel. Uç uç uç. Çok iyisin. Çok iyisin. Birader.
Ne oldu kardeş? Ne oldu kardeş? Hayırdır? Hayırdır? Her şey yolunda diye ateş ediyorsunuz değil mi? Ama hiçbir şey öyle kolay değil. Hiçbir şey öyle kolay değil. Bekle. Ben böyle konuşarak agresif agresif daha iyi oynuyorum ha. Dur. Bir saniye bir saniye. Her şey bitmiş sayılmaz. Hala düşmanlarımız var. Gel birader. Seninle çok işimiz var daha. Hadi yine şanslısın. Sahibin hızlı ve öfkeli ha. Her şeyi halledeceğiz. Her şeyi halledeceğiz. Çözülmeyecek hiçbir problem yoktur. Abi üç set şart. üç üç set şart. Kalk buradan. Şöyle yerde yılanlar var mı, sürüngenler var mı bir bakalım. Son adamı uçurmaya çalışacağım ha. Oğlum ben göremiyorum düşmanları ha. Siz görüyor musunuz chat? YouTube. Videoyu buraya kadar izleyen kardeşlerim adamsınız. Bir like'ınızı alırım ha. Ha burada ayak sesi var altımda lan. Onu kaldırabilir miyim acaba? Depar. Çok iyi, çok iyi evlat, daha iyisini yapabilirsin. La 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 oğlum la. Ölüyorum lan. Yaratığım ölüyor. Bak yaratığım ölmesin, çok pis yaparım birader. Ana burada benim sevdiğimden var. Dur bakayım şu in aşağıya. Lan ne, ne oluyor lan? Tamam bu kadar mermi yeter ona. Kalk abi ayağa. Oradan almamız lazım onu. Hayır hayır dur dur. Tamam bu arabaya bindi. Dur lan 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 dur. Lan. Lan lan. Oğlum ne oluyor böyle takıldı kaldı bu. Lan bomba da gitmedi. Lan kalksana. Lan yaratık kalkmıyor. Anasını satayım. Lan yaratık ne oldu? Yaratığıma bir şeyler oldu. Benzini bitti diyor lan. Ya kanka win alsak iyiymiş lan, benim kill çok var. Özür dilerim. Aa lan biz oy vuruyordum adam yanlışla. Tık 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 tık. Hoppa. Selamun aleyküm kral. Bin bin de gezek.
Cihan abi nasıl, abi nasıl biniliyor?
İyiyim reis.
Ha bindim.
Ha nasıl, güzel mi?
Abi pardon. Abi nasılsın, iyi misin?
Aa iyiyim kral, sen nasılsın ya?
Allah razı olsun abi ya. Seni gördüğüme çok mutlu oldum vallahi abi ya.
Oğlum.
Keyifler nasıl, iyisin inşallah.
Allah'a şükür elhamdülillah iyiyim ya. Vallahi vuruyordum seni yanlışlıkla kanka ya. <laughs> Ya öldü lan.
Keyifler nasıl abi?
İyi gibi, senin nasılsın, adın ne?
Abi Osman ben, yirmi sekiz yaşındayım. Iğdırlıyım.
Ee, taahhütlerimi bekliyorum.
Yok abi ya, şimdi zaten üç hafta sonra kızım olacak. Eşim hamile.
Aa, Allah bağışlasın. Adı ne olacak?
Abi Lina Duru. İ- iki oğlum, ismi Eyüp Aslan. Bu da şimdi Lina Duru abi.
Hay maşallah, Allah bağışlasın kral ya. Vallahi çok sevindim ya.
Olsun abi, Rabbim seninkileri de korusun inşallah.
Yaş kaç? Amin.
Abi yirmi sekiz yirmi dokuza girdim abi.
Ay maşallah maşallah ya kanka. Vallahi çok mutlu oldum ya. Umarım her şey gönlünce olur kral.
Seninle görüştüğüme çok mutlu oldum.
Vallahi ben de çok mutlu oldum ya. Nerelisin?
Allah Iğdırlıyım abi.
Ya bebeğe bir hediye yolla istersen ya.
Abi canı sağ olsun ya vallahi.
Vallahi.
Ay- ayıp olur abi.
Ya ne ayıp bu ya.
Vallahi utanırım abi.
Yeni bebek doğmuş falan yani, hediye güzeldir lan.
Allah razı olsun. İstersen numaramı verebilirim abi sana.
Aynen numaranı ver, editör sana yazar tamam mı? Mesaj atar. Adresini alır.
Abi çok teşekkür ederim.
Ben söyleyeyim abi istersen.
Söyle aynen, keser editörüm orayı.
altı.
Tamam, çok memnun oldum kral. Osmanlı değil mi?
Şey yaparım evet abi Osman. Bebeğin resmini doğduğu zaman zaten Haziran bir iki gibi doğum olacak.
Allah.
Ben sana resmini atarım abi.
Tamam kral, çok sevindim ya.
<laughs>
Çok sevindim ya Allah.
Razı olsun abi. Baş tacısın. Allah senden de razı olsun abi.
Sen de şimdi bir kızın bir erkek mi oldu? Bir oğlan bir erkek. Şey, bir oğlan bir kız mı?
Evet abi şu an oğlan var. Evet oğlan iki ay sonra iki yaşına girecek. Kız da işte Allah nasip ederse Haziran bir iki gibi doğumu olacak abi.
Hay maşallah. Vallahi çok sevindim kanka ya. Allah sağlıklı, mutlu, uzun ömürler versin ya.
Allah razı olsun. Amin, amin. Rabbim sen de sen çocuklarını da korusun size bağışlasın inşallah.
Amin kanka. Allah senden razı olsun. Var mı isteğin?
Abi ellerinden öperim. Allah'a emanet ol. Kendine çok dikkat et.
Sen de seviliyorsun. Bak şeyden numaram var zaten. Editörle şey yaparsın Cedi Osman.
Tamam abim benim. Allah'a emanet ol. Ellerinden öpüyorum.
We're the best.
Sen de seviliyorsun kral. Allah'a emanetsin ya. Onu oğlum ne güzel bir şey lan. Oğlum denk geldiğimiz muhabbet harika değil mi ya? Harika ötesi değil mi ya? Mükemmel insanlarsınız ya. Vallahi seviyorum sizleri. Güzel ya. Duygusal bağ kurmak her zaman iyidir. Sevgi güzeldir. Karşılıksız sevgi daha güzeldir. Onu da küçük bebişe de güzel böyle güzel bir hediye yollarız arkadaşlar. Nasipse kısmetse. Kargoyla buradan göndeririz. Ya da direkt siparişi satın alımı oraya yaparım ben zaten. Ama hediyenin ne olduğunu söylemem. Hediye söylenmez. Aklımda var şeyler, merak etmeyin siz. dört bin üç yüz altmış yedi hasar, otuz üç leş ve sezon kill rekorumuzu daha ilk günden kırdık arkadaşlar. Umarım sizler de keyif almışsınızdır. Umarım hoşunuza gitmiştir. Ben sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Seviliyorsunuz. Çok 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 fazla. Öpüyorum. Bay bay. Görüşürüz. İyi ki varsınız.